Merhaba Canan Hanım.
Merhaba.
İlk kitabınız çıktı, hayırlı olsun dilerim.
Teşekkür ederim.
En başta kitap okurlarına Canan Çankaya kim? Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Öncelikle çok heyecanlıyım. <laughs> İlk kez böyle bir röportaj mı diyeyim hani olacağı için. Öncelikle onu söyleyeyim. Heyecanlıyım, <laughs> titriyorum. İsmim Canan Çankaya. Eskişehirliyim. 40 yaşındayım. Direkt yaştan girdim <laughs> çünkü galiba <laughs> yaş sendromu yaşıyorum bu aralar. Halkla İlişkiler mezunuyum. Ön lisans halkla ilişkiler bitirdim. Lise sonunda kısa bir köşe yazarlığı geçmişim oldu diyebilirim. Yerel gazetemizde, Eskişehir Yerel Gazetesi'nde, Sakarya Gazetesi'nde. 17 yaşında çok yakışıklı bir oğlum var. 5 yaşında çok güzel bir kızım var. Kitap okumayı ve yazmayı seviyorum. Çok mu klasik oldu bilmiyorum da şu an çok heyecanlıyım. Yazmayı ayrıca seviyorum. Daha doğrusu konuşamadıklarımı yazıyorum gibi bir şey. Hala Eskişehir'de yaşıyorum. Hala da çok tuhaf oldu. Hep Eskişehir'de yaşıyorum zaten. Şu anda da ilk kitabımı yazdım. Daha doğrusu çıkmış olmasından dolayı çok mutluyum. Bunun da tuhaf bir heyecanını da yaşıyorum açıkçası. Umarım beğenilir.
Biz de umarım kitap kurtları, kitap okurları kitabınızı beğenir. Kitap yazma fikri nasıl oluştu? Bu ilk kitabınız kaç yıl sürdü yazmanız?
Kitap yazma fikrinden ziyade yazar olma arzusu hep vardı diyeyim. Yani çok klasik belki ama hani aslında çocukluğumdan beri de demeyeyim. Ben bunu düşündüm, araştırdım. Hani 40 yaşıma geldim, yine yaş sendromu falan. Klasik edebiyat okuduğumda ya da yazarları çok küçüklüklerinden itibaren yazmayı çok fazla yol kat etmiş insanlarla, yazarlarla karşılaştım. Dedim hani ben neyim? Onların yanında falan olmuştum hatta. O zaman bir kendimle bir yüzleşme yaşadım diyeyim. Eskiye döndüm. Ben ne zamandan beri yazıyorum falan oldu. Ben de küçüklüğümden beri yazıyormuşum. <laughs> Onu fark ettim. O zaman bir bana cesaret geldi diyeyim. Yani hiç de boş değilmişim gibi.
Kompozisyonlarla başladı diyeyim. Hatta şöyle bir durum vardı. Ortaokulda bir yazı yazmıştım kompozisyon üzerine. O zamanları hatırlayanlar bilir, gazeteci yazar Metin Göktepe'nin cinayeti söz konusuydu. Yani cinayet diyoruz ki cinayetti zaten, öldürüldü. Hani bunu şimdi söylediğim zaman siyasi olarak ya da dini, ırk, şudur budur bir taraflara çekmeye çalışabilirsiniz ama ondan ziyade gencecik bir insan yok oldu. Öldürüldü. Annesinin yaşadığı acıyı diyeyim, ben ortaokul yıllarıma denk geliyordu zaten. Hani o kadının acısını hissettim. Çok üzüldüm. Yani karşı tarafın dediğim gibi siyasi görüşü, mezhebi, şudur budur hiç umurumda olmadı. Oradaki acıyı hissettim. Hatta ağlayarak bir şeyler yazmıştım. Öğretmenimize götürmüştüm. Hani böyle bir şey yazdım. Götürme amacım neydi şu an hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamadım. Hani güzel mi olmuş ya da bilmiyorum yani şu an hatırlayamadım ama hocam bana bunu kimseye gösterme falan demişti. Ha şimdi bu konuya neden <laughs> geldim? Yazma ile ilgiliden ziyade insanların hayatına dokunan şeyleri yazmak istiyorum. Hayatlarını yazmak istiyorum. Oradan başlayan, oradan gelen ve hala da gelen hani söylenmemiş, duyulmamış, bilinmemiş birçok şeyi yazmak istiyorum.
Kitabınızın ismi neden Dokuz Çocuklu Bakire? Bu kitabın ismi nereden geliyor? Biraz bu konuda bizi aydınlatır mısınız?
Bu kitapla ilgili isim aslında tek atış, <laughs> tek vuruş diye ben kendi kendime tanımlıyorum. Çünkü şöyle bir şey oldu. Daha doğrusu mistik bir şey oldu gibi bir durum. Kitabı yazarken hani adı ne olsun gibilerinden kendi kendime düşündüğüm anda sanki bir şey kulağıma gelip 9 çocuklu bakire diye fısıldadı ve orada kaldı. Hatta unutmamak için direkt kağıda yazdım ve kağıdı daire içine aldım. Çalışma masamın yanında duvarda asılı olan panoma taktım ve yaklaşık 2 yıldır falan da orada duruyor. Tek bir isimdi. Başka bir isim düşünmedim ve de değiştirmedim. Kitap aslında kitap adıyla kendi kaderinde doğurdu gibi bir şey oldu benim için. Yani hissettiğim durum bu. Adı da böyle çıktı.
Kitabınızdaki Satı Hanım gerçek bir kişilik mi yoksa hayali bir kişilik mi? Hayatla gerçeklik payı nedir?
<clears throat>
Satı Hanım kimdir?
Satı Hanım kimdir sorusuna kitabı okuduğunuz zaman <laughs> cevabını alabileceğiniz bir şey diyeyim. Diğerinde de gerçek bir yaşam öyküsüden esinlendiğim diyeyim. Olaylar, kişiler, zaman, yer, mekan değiştirildi. Bir tek Satı teyzenin ismi gerçektir. Satı ismini değiştirmedim. Ona ait olan ismi düşündüm. Önce düşündüm. Değiştirmek için bir iki isim de koydum. Ama sonra hayır dedim. Birçok şeyi değiştirdim. Oradaki karakterlere, onun hayatına girip çıkan...
Kitabınızı bir görebilir miyiz?
Tabii.
Bir komple böyle kameraya. Biraz daha dikerseniz. Evet, güzel. Kitabınızın kapağı bayağı radikal bir kapak olmuş. Bu fikir nasıl doğdu? Toplumumuzun kadına bakış açısını düşünürsek tepki oluşumundan korkunuz oldu mu? Neler düşünürler, neler hissedirler diye. Yani siz de bir kadın olarak kadının kullandığı objeler bile bir şey olarak yasaklanmalı olarak gözüktüğü için ama siz de çok radikal bir kapak yaparak ne bir mesaj vermek istediniz?
Oh, derin bir nefes alayım önce. Sonra da en son söyleyeceğim baştan söyleyeyim. Ya bence yeterince korktuk. Yani kadınlar olarak bu ülkede yeterince korktuk. Ya dünyada kadın olmak zor. Hele ülkemizde son zamanlarda iyice zorlaşmaya başladı. Bence yeterince korktuk ve korkmayalım. Yani sindik, sindirildik, sessiz kaldık ve artık yeter demek istiyorum. Korkma sırası eline geçen gücü zulüm taşlarıyla örenlerin olsun istiyorum. Yani artık biz korkmayalım. Yani biraz da onlar korksun istiyorum. Dolayısıyla da korktuğum bir durum yok. <laughs> Yani korkmuyorum şu anda. Kitabın kapağına gelince itiraf edeyim, kitabın kapağı bana ait değil. <laughs> Bunu buradan söyleyeyim. Evet, kitabın içeriği, yazı bana ait ama kitabın kapağı bana ait değil. Galiba da kapağı daha çok konuşulacak. Bunun sahibi sevgili eşim Savaş Çankaya'dır. Açıkçası bu konuyla ilgili kendini kıskanmadım mı? Kıskandım. Yani yaratıcılığı için ona öncelikle teşekkür ediyorum. Ama nasıl benden çıkmadı diye <laughs> kıskandım. Çünkü benim kafamda tasarladığım daha böyle aslında sıradan gibi bir şeydi. İlk bu kitap kapağı sevgili Nurcan Hanım Yayın evi yönetmeninin de bana gönderdiği şeyle ilk gördüğümde öncelikle ne alaka dedim. Yani kendim de dedim bunun ne alaka diye. Sonra düşündüm. Kadının yaratılışından gelen bu kanı, kadını tanımlayan güzel bir obje olduğuna karar verdim. Çoğu toplumda, bizim de toplumumuzda tabu olarak görülen bu yaratılışımızdan gelen durumun yasaklı, kötü, pismiş gibi lanse edilmesi zaten ayrı bir çirkinlik, üzücü bir durum. Ki son zamanlarda bizden gelen bu kanı korumak için kullandığımız materyalleri bile alırken zorlanmamız, hatta utanmıyor musuna kadar giden şuursuzca cümleleri görünce bu kapak olmuş dedim ya. Bu kapak tam olmuş. O yüzden de bu fikir için öncelikle eşime teşekkür ediyorum.
Canan Hanım, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yazarın ilk kitabını destek projesine katılmışsınız. İyi bir sonuç alamamışsınız. Kendinizi nasıl hissettiniz?
Kötü mü hissetmem <laughs> gerekiyor diye şimdi açıkçası iyi mi kötü müden ziyade aslında benim için güzel bir deneyim oldu diyeyim. Yani yarışmaya katılmış, ya kazanmış olsaydım hani ödüllü bir kitap olacaktı, tabii ki ayrı olacaktı. Şu anda neden yarışmadan elendiğime dair bir fikrim bile yok açıkçası. Hani neden elenildi, ne oldu, neyi beğenilmedi bilmiyorum. Sadece deneyim oldu. Ama beğenileceği için değil, beni elediklerine kendileri pişman olacaklar diye düşünüyorum. Dolayısıyla umurumda değil.
Kitabınızı okuyan okurlara ne demek istersiniz? Size olumlu ya da olumsuz dönmelerini ister misiniz? Eleştiriye açık mısınız Canan Hanım?
Eleştiriye tabii ki açığım. Yani şu anda okunmasını çok istiyorum. Hani kendim yazdım. Sadece bana aitti. Beğenmiştim. Ama şimdi başka bir heyecan sardı. Korku sardı daha doğrusu. Hani beğenilmeme korkusu da değil aslında. Herkes beğenecek diye bir kaydı tabii ki yok ama nasıl karşılanacak çok merak ediyorum mesela. Beğenilecek mi merak ediyorum.
Ya şurası şöyle olabilirdi denilen o yapıcı eleştiriler diyoruz ya, hani onları tabii ki bekliyorum. Ya da sırf pisliğine saçma sapan <laughs> şeyler söylerlerse çok da kale alacağımı zannetmiyorum. Olumlu olarak yapılan, şöyle söyleyeyim, olumsuz görünen olumlu eleştirilere tabii ki açığım. Kendimi geliştirmem, daha iyi eserler vermem için tabii ki gerekli olan bir şey. Şu anda çok heyecanlıyım. Okunmasını, okunduktan sonraki tepkileri almayı dört gözle bekliyorum. <laughs> Merak ediyorum. Her kitabı çıkan bir yazar gibi diyeyim. Ben de heyecanlıyım. Tabii ki öncelikle beğenilmesini istiyorum. Umarım beğenirler.
Biz teşekkür ederiz Canan Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.